Arkadaşlar merhaba. Yeni bir eğitim videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlere Voxler programını tanıtacağım. Bununla alakalı sonrasında yine videolarımız olacak. Sıkı takipçilerimizden Bekir Bey'in isteği üzerine programı indirdim, kurdum, biraz kurcaladım neler yapılabilir diye. Çok güzel 3 boyutlu uygulamalar var. Bunlardan yine ilerleyen zamanda 3 boyutlu işte sondaj kuyuları ve şehir merkezleriyle alakalı birkaç çalışma yapmayı planlıyorum. Öncesinde programı bir tanıtımını yapalım. Sol tarafta bulunan Module Manager kısmında örnek sample'ın altında örnek modüller var. Bu örnek modüller üzerinden inceleyelim isterseniz. Hangisi? Bunlara çift tıklayarak açabiliyoruz sağ tarafta. Bu değil de şu muydu? Mesela bizim arkadaşların çok sık merak ettiği 3 boyutlu modellerde şehir merkezi ve topografya yüzeyini kabartılı bir şekilde gösterebileceğimiz ve üzerinde yolları, akarsuları ve üzerine yine yazılar yazarak 3 boyutlu bir çalışma ortamı sunacağımız bir modül bu. Üst tarafta bulunan şuradaki pencereyi tanıtalım. Şu 3 boyutlu döndürmeye yarıyor arkadaşlar. Şu an onun da olduğum için 3 boyutlu bakın hareket ettirebiliyorum bunu. Onun yanındaki pan modelle normal el işaretiyle şu şekilde harita üzerinde gezinebiliyoruz. Daha sonra buradaki modül bakın farklı şeyler var arkadaşlar. 3 boyutlu düzlem, 2 boyutlu ya da bu mesela sabit karşıdan baktırıyor. Bu biraz daha değişik ve bunlara tıklayarak arkadaşlar görünüşü değiştirebiliyoruz. Perspektifimizi değiştiriyor bakın bu. Buradan güzel animasyonlar yaparak kaydedip video olarak dışarıya aktarabilirsiniz. Aynı zamanda fotoğraf olarak da aktarabilirsiniz. Benim hoşuma gitti bu yazılım, uygulama. Gayet görsellik açısından ArcMap ve QGIS gibi diğer CBS programlarının yapamadığı bazı görsellikleri buradan karşılayabiliriz. Şurada da mesela ne var? Bakın X apsisi, X, Y, Z apsisi şu sağ altta bulunan lejandımızı gösteriyor. Bu da güneş ışığı şey yapıyor, hani gündüz gece gibi gölgelendirme yaparak topografyayı 3 boyutlu şekilde görmemizi sağlıyor. Şu tarafta da arkadaşlar Network Manager kısmında buradaki yapılan işlemin kaç tane katmandan gelerek mesela bakın Honolulu Dam, işte Light Transform burada Street bu verileri kullanarak böyle bir şey elde etmiş. Bizler de ileriki videolarımızda seçeceğimiz bir yerleşim yerinin bu şekilde 3 boyutlu Blok diyagramını yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Hangi yerleşim yerini yapmamı istersiniz? Yorumda belirtirseniz memnun olurum. Ben güzel şöyle 3 boyutlu bir yerleşim yeri, hem yeryüzü şekilleri hem de yol ağlarını, akarsu ağlarını belirginleş bir şekilde gösterebileceğim bir yer üzerinde çalışma yapmak istiyorum. Sizler de yorum kısmında belirtirseniz ben de memnun olurum. Aynı zamanda bu programla ilgili video istiyorsanız da yorum yapabilirsiniz. Sol taraftan şöyle bir inceleyelim arkadaşlar neler varmış. Bir de şurayı göstereyim. Bu katmanı açtıktan sonra arkadaşlar bu tarafta General ve Geometri kısmında özellikleri var artık. Bu katmanın özellikleriyle ilgili bakın videoların kayıtlı olduğu yerler ve bu X, Y, Z katmanlarını buradan seçip şey yapabiliyoruz. Bu biraz arayüzü zaten aynı firmaya ait. Surfer 13'e benzer. Surfer 13 kullananlar bilir. Bu arayüz zaten ona benziyor. Sol taraftan bir devam edelim mesela. Neler yapmışlar, neler yapılabilir. Bakın 3 boyutlu. Bunun ne olduğunu tam olarak bilmiyorum. Devam edelim. Çift tıklayarak bunları açabiliyorum. 3 boyutlu özellikle yer altına sondaj olarak ya da yer altına tespit etme, yer ısısı haritalarında falan bu programla güzel çalışmalar yapabiliriz diye düşünüyorum örnek veriler neticesinde. Bu da yine bir dağılış haritası olmuş galiba. X, Y, Z değerlerinden yola çıkarak. Devam. Altınlarla alakalı galiba bu yeraltı alakalı bazı şeyler galiba bunlar. Bakın burada yine son derece güzel 3 boyutlu bir arazi modelimiz var. Görüyorsunuz. Kullanımı gayet basit bir programa benziyor. Biraz daha kurcalayarak bunu güzel çalışmalar yapacağız inşallah. Bu da mesela bir dağın 3 boyutlu görseli, muhtemelen bir volkanik dağ. Üzerinde kontur çizgilerinde görerek eş yükselti eğrilerine güzel bir şekilde görselleştirildiğini görüyoruz. Bu da yine yeraltı ile alakalı bir çalışma galiba. Burada mesela arkadaşlar sondaj kuyuları ile alakalı da güzel çalışmalar yapılabilir. Bakın bunlar örnek çalışmalar. Şu an bunlara bakarak kendi çalışmalarımızı yapacağız. Bu da klimatoloji ile alakalı.
Bu da sondaj kuyuları galiba, bakın M06 falan yazıyor. Sondaj kuyuları mı artık ya da maden mi burası bilmiyorum tam. Bu konulara hakim değilim. Bizim amacımız 3 boyutlu modelleme yapmak bu program sayesinde. Bakıyoruz şöyle. Aynı zamanda arkadaşlar katıl butonuna tıklayarak da kanalıma destek verebilirsiniz. Sizlerin desteğiyle kanalım büyümeye devam ediyor. Yakında 20.000 aboneye ulaşacağız. Katıl butonuna özel, üyelere özel hazırlamış olduğum içerikler var. Onlardan yararlanabilirsiniz. Aynı zamanda katıl butonunda Udemy butonuna tıklayarak Udemy'deki kurslarıma da katıl butonu vesilesiyle izleyebilirsiniz. Burada bakalım neler var. Başka var mı? Evet arkadaşlar, söylediğim gibi bu konuyla alakalı istek videonuz varsa yorum olarak yazmanızı rica ediyorum sizden. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.